Şimdi bazen şöyle bir durum var. Baba bir şey söylüyor, anne bir şey söylüyor. Hangisini yapacağız? Bazen böyle bir ikilem de oluyor. Bir gün İmam-ı Malik Hazretlerine, hani dört büyük mezhep var ya, o dört büyük mezhepten birisi de Medine'nin imamı olarak ifade eden İmam-ı Malik Hazretleri, Maliki mezhebinin imamı. Ona bir gün birisi dedi ki, babam beni yanına çağırıyor. Annem de gitmeme engel oluyor. Ya hangisinin sözünü tutayım? Şimdi bazen evlerde buna benzer bir şey olur. Anne bir şey der, baba bir şey der. O da onu sordu. Babam beni çağırıyor. Annem de gitme diyor. O da engel olmaya çalışıyor. Hanginin sözünü tutayım dediği zaman İmam-ı Malik Hazretleri dedi ki, babanın sözünü dinle. Devamı da şöyle, annene de karşı gelme. Ne güzel değil mi? Yani tereyağdan kıl çeker gibi işi düzeltmek. Babanın sözünü dinle ama annene de karşı gelme. Yani bizim evde de yapacağımız annemize babamıza karşı olan bu davranışlarımızda da bu hassasiyeti gözetmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hassasiyeti gözeten kullarından eylesin.